Normal bir hayatımız vardı. Okula gidiyorduk, liseye gidiyorduk, daha lise 3'e gidiyorduk. Herkes okulda dağılınca direkt evlere dağılıyordu. Ama ben dağılmıyordum. Babam biraz katıydı asker olduğu için. Ve 10 yaşımdan beri bana silah eğitimleri veriyordu.
Aferin sana.
Bir gün yatağıma yatarken eve polisler geldi. Ne olduğunu bilmiyordum. Beni nezarete attılar. Ve nezarette babamdan tek duyduğum şey şuydu.
Sakin ol oğlum. Her şey kontrol altında. Yakında buradan çıkacaksın. Biraz geç ama yakında işte.
Bugün yemek yerken James diye bir tane adamla karşılaştım. Kendisinin hikayesi çok garipti. En yakın arkadaşı kafasına biri balta geçirmiş. Ve o da aylarca onu aramış. En sonunda bulmuş ve onu işkence yaparak öldürmüş. Ama garip olan şu ki en yakın arkadaşının kafasına balta geçen kişi hapise girmezken James'in hapise girmesiydi. Bu bir adalet mi? Bugün James küçüklüğünü anlattı. Ailesi küçük yaşta vefat etmişti ve ben de artık günlük tutmaya başlamıştım. Günlük tutarken polislerden şöyle bir anons sesi geldi
İmdat, imdat, sakın gelmeyin, tuzak.
diye bir anons sesiydi. Bugün sanki polislerin sayısı daha azdı. Normalde 5-10 kişi olan polisler bugün sadece 2 kişiydi. Sanki bir operasyonda katledilmiş veya bir operasyona gitmiş gibiydi. Ve bugün bizi yemek molasına çıkarmadılar. En azından çantada depoladım. 2-3 tane yemek, bir adet de suyum vardı. Ben onlarla idare ettim. Ama James ne yaptı hiçbir fikrim yok. Öyle boş boş polislere bakıyordu. Yanımdaki adamda kan izleri vardı odasında. Bu beni çok korkuttu. Ve yanında 2 tane yatak vardı. Sanki başka biriyle yaşıyormuş gibi. Bugün uyandığımda kapı açıktı. Ve hiç polis yoktu etrafta. James'in kapısını zorladım. Açıl hadi açıl. Ama açılmadı. Tövbe bismillah. Bunlar ne lan? Allah Allah. Allah. Bu ne lan? Oo. O neydi lan? Uf. Şurada bir elimi yüzümü yıkayayım. Of. Kendime geldim. Hayalet miydi onlar? Neydi lan? Bu ne arızalı.
Oh. Oh be, rahatladım. Dışarıda zombiler var, sesleri geliyor. Arızalı. Bura nereye? Kanalizasyona iniyor herhalde. Iy. Her taraf iğrenç. Kapıyı da kapatalım, başka birileri gelmesin. Iy. Bu ne ya? Her taraf bok götürüyor ya. O ne ya? Zombi sesler. Kaç kaç. Hop. Oh. Lan buraya ne olmuş? Oha. Ah, bıçak. Bıçağım oldu. Sandık boş. Ah, su. Su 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 su. Çok susamıştım valla. Şu suyumu içeyim. Şu diğer suları da çantanın içine koyayım. İnşallah dökülmez. Çantayı da sırtıma geçireyim. Ha, bir tane daha su. Bunu da içeyim. Oh. Açtım. Bunda ne var? Bunlarda hiçbir şey yok. Ah, biraz daha su. Çok güzel, çok güzel. Çok suyumuz oldu. Çok güzel. Ama her taraftan zombi sesleri geliyor. Bu beni daha çok ürkütüyor. Garip garip sesler geliyor ya. O çok kanlı. Fıa! Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Aha. Et. Bunları da çantama koyabilirim. Çok güzel yemek lootum oldu valla. Iy, bu cesetler ne lan? İğrenç leş kokuyor burası.
Aa, burasının kapısı açık. Leave. Bu ne lan? Her taraf leş kokuyor. İçeriye kim girerse girsin sandığı açmasın. Ne olmuş lan burada? Mezar mı lan bu? Niye böyle bir tabela var ki? Ve zombi sesleri geliyor ya. Neyse biz bu sandığa sonra bakalım. Bura ne böyle kapalı? Aa, babamın evi. Ama şu sandıkta ya bir şey çıkarsa babamla ilgili. Ya not bulursam onu babam koymuş olabilir. Belki de kimse okumasın diye öyle bir şey yazdı. Olabilir. Bomba!